Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün köpeğimle birlikte bir video çekiyorum. İsmi Dosi. Onu size tanıtmak istedim. Daha iki buçuk aylık küçük bir yavru. Yeni dışarı çıkmaya başladı. Birazcık at tut getir oynadık onunla. Öğrendi birazcık ama bazen yapmıyor. O, yani birazcık onu deneyeceğiz. Yanımda koşmasını isteyeceğim. Gel Dosi. Dosi bak. Kızım gel. Gel. Kızım. Gel buraya. Gel. Gel oynayalım seninle. Gel. Şimdi gel. Gel at tut getir oyna. Bak. Kızım ne kokusu aldın orada? Evet, birazcık <laughs> kafası şu an dağınık. Her şeyin kokusunu alıyor. Daha yeni çıktığı için her, hep her tarafı koklamak istiyor. O yüzden çok uzun bir video da yapamayacağım. Evet şimdi gel Dosi, gel buraya. Bak gel oynayalım. Koş getir kızım. Ge- kızım getir. Getir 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 getir. Getir kızım bana. Getir ama öyle olmaz. Evet arkadaşlar böyle kalıyor. Yani yanıma getirmiyor. Öyle yok. Tamam getirdim. Getirdim sayıyorum ha. Getirdim. Arkadaşlar şöyle küçük ödül mamaları kullanıyoruz. Şimdi ben gideceğim. Gel yanıma. Gel yanıma. Tamam. Oldu bu iş. Ye bakalım. Koş. Koş kızım. Kızım. Gel. Gelmedin mi? Bir daha yapalım. Gel. Nereye? Gitmek mi istiyorsun? Olmaz öyle. Ne var burada? Ne var burada? Olsa olsa örümcek olur kızım. Gel. Sen burada koş. Koş peşimden. Koş. Tamam geldim. Aferin. Koş. Gel. Bekle ben sana ödül maması getireyim. Tamam gel. Kızım gel. Koş. Koş kızım. Koş. Koş. Arkadaşlar yani benim peşimden koşuyor kendisi ama yani istediğim şeyi pek yapmıyor. Otur diyeyim mesela. Oturabiliyor bazen. Dosi bana bak. Otur. Evet. Gördüğünüz gibi oturdu. Kalk Dosi. Kalk. Kalkmayı öğretmedim tabi. Dosi bana bak. Bana bak. Kalk. Gel. Kalk gel. Arkadaşlar.
Evet. İp geldi. Dosi otur. Otur. Aferin. Al. Ye bakalım onu. Gel ben seni birazcık tasmayla gezdireyim gel. Arkadaşlar çok uzun bir video olamayacak. Tasmayla gezdirip bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet gel. Kızım. Gel buraya. Şöyle hazırlayayım. Şimdi. Gel. Yürü. Yürü kızım. Bak burada mama var. Yürürsen alırsın bu mamaları. Kızım. Tamam arkadaşlar. Like artık bu da yoruldu bence. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.